Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bayern Münih Epic paketinden Alphonso Davies'i çıkarmıştık arkadaşlar ve Alphonso Davies'le ilk defa maça çıkalım. yüz bir seviyeye kadar çıkıyor Alphonso Davies. doksan altıdan yüz bir seviyeye kadar çıkan şekilde biz ayarladık. Ben biraz değişiklikler yapmıştım. Hücumcu bek, taktik, taktikçi, çılgın koşu, hızlanan mermi, erken ortacı, uzaktan şut atabilen yapay zeka oyun tarzları var. Top sürme değeri seksen yedi. E, alçaktan pası seksen dört, yüksekten pası çok güzel. seksen dokuz. Biz falsoyu da seksen ikiye kadar çıkarmıştık. Defansif farkındalığı on tane basmamıza rağmen buraya kadar yükseldi. Çok hızlı. yüz doksan yedi hız hızlanma değeri. Dayanıklılığı da doksan üç. Zayıf ayağını çok iyi kullanıyor. Bazen kullanıyor ama kullandığında çok iyi kullanıyor. Çift vuruşu var. Topa basarak dönüş, ayak çalımı dönüş, dalan şut, akrobatik bitiriş, topuk hareketi, dengeli pas, yerine orta, kayarak müdahale, akrobatik uzaklaştırma. Yani birçok isteyeceğim beceri kendisinde bulunuyor. Ek bir beceri basmaya şimdilik gerek yok. Kadromuzda bu şekilde bayağı hücumcu bir dizilişle sahaya çıkalım arkadaşlar. En yüksek kolektif gücü almıştık. Ronaldinho'yu şöyle ilk on bire yerleştirelim. Hızlı kontratak seçili. Uzun topla kontraya mı geçsek diye düşündüm bir an. Uzun topla kontra yapsak dört iki dört. Uzun topla kontra yapalım arkadaşlar. Menajeri değiştirelim. Burada Cristobal Balbuena var. Defansif orta sahaların bir tanesini ön libero mu yapsak diye bir an düşündüm ama rakibe göre, maça göre değişiklik yapabiliriz. A Bergomi'yi de geçen hafta çıkarmıştık. Onu da alalım. Geçen hafta çıkardığımız sağ bek, bu hafta çıkardığımız sol bek, üst üste bek futbolcuları çıkardık. İnternette de sorun var arkadaşlar. Altyapımızdan kaynaklı bir şey ve bir süredir doğru düzgün maçta oynayamıyorum. Maçta anlık kopmalar falan yaşıyoruz. Altta binanın altında bir sunucuları falan var. Ondan kaynaklamış. O değiştiriyorum. Firmayı değiştiriyoruz ama yeni firma gelip internet balansını çekecek falan. Bakalım ne zaman yapacak. Yani şöyle doya doya maçlar oynamayı ben de özledim. İnternet balansı da zayıf olduğu için maçlarda kesik kesik oluyor, donmalar falan oluyor. Şu son bir haftadır falan maç pek oynayamadım internetten dolayı. Umarız bu maçı bir şekilde tamamlarız. İnternet bazen iyi oluyor, çok güzel akıyor. Sonra bazen kötü oluyor. Anlık kesilmeler var ama oyunda bunu çok net hissediyoruz. O internetteki kesilmeleri YouTube'da video izlerken anlaşılmıyor ama oyunda çok net anlaşılıyor. Ya internet kötü oldu mu arkadaşlar oyun güzel olmuyor ne yazık ki. Çünkü bir şeye basıyoruz, geç tepki veriyor oyuncu. Dönemiyor, çalım atlıyoruz. Orada milim saniyelerle oynuyor her şey. Orada az bir şey gecikmesi bile topu kaybetmesine sebep oluyor. Japonları izliyorum. O kadar yüksek internet hızları var ki. Tabii her istediğini yapabiliyor. Oyuncu istediği gibi kontrol ediyor. Araya giriyor, çıkıyor, sırtı dönük döndürüyor. Biz hem internetle uğraşıyoruz. Zaten Türkiye'de çok hızlı internet kullanmıyoruz. Bir de bir yandan da kesilmeler falan olursa daha da büyük sıkıntı yaşıyoruz. Rakibin kadroya bakın arkadaşlar. Biz kiminle eşleştik böyle? Rakip Kimmich'i çıkarmış, Alphonso Davies'i çıkarmış, Musiala'yı çıkarmış. Biz kiminle oynuyoruz böyle? Yok yok. Ben hiç kullanıcı adına falan da bakmadım ama.
Fena bir kadrosu var. Ben dört iki dört, rakipte beşli. Ya fark yeriz arkadaşlar ya da fark atarız. Rakibin menajeri kimmiş? Xavi'yi kullanıyor. Arap bir rakipmiş. Şimdi rakibimiz başladı. Uzun süre sonra dört iki dörtle oynuyoruz. Bir geçen ay mı oynamıştık arkadaşlar? Bir ara oynamıştık. Şöyle kesilme falan olmazsa akıcı bir oyun olma, mesela oluyor hocam, oluyor arkadaşlar şu an böyle anlık hafif takılıyor. Yani şu interneti düzeltebilirsek mesela şu an yanlış yere pas attı. Bu internetten kaynaklı. Hadi Alphonso Davies. Nesta. Patrick Vieira. Steven Gerrard. Çok güzel. Cristiano Ronaldo kaleci. O bilek hareketi çok hoştu. Hadi bir kafa gelir mi? Steven Gerrard. Şöyle bir şut çeksek. Hadi güzel bir şut kaleci. Gerrard'la yani kaleye her yerden şut çekebiliyoruz. Yani öyle bir özgüven veriyor bize Gerrard. Çok iyi şutları var. Yani kaleyi gördüm ben yapıştırıyorum artık. Şöyle bir falsolu çizdik. Bir kafa. Keşke Ronaldo'yu ayarlasaydık kornerde bir yere. Aa, Nesta kaçırdı arkadan. Alphonso Davies. Orada müdahale etti ama alamadı Alphonso Davies. Şu önümüzdekine verelim. Biraz ileri gitti ama. Hadi Gerrard. Bir daha Steven Gerrard. Ronaldo kaçtı oradan. Çok güzel. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. bir sıfır. Steven Gerrard şu aradan bir geçirirse çok güzel. Patrick Vieira, Alphonso Davies hücuma geldi. Hadi Ronaldinho, çok klas. Bir çalım, o faul var. Hadi şimdi vur. Kaleci. Ben bir penaltı bekledim. Şu pozisyonda bir penaltı bekledim ama kaleci, hakem hiç oralı olmadı. Yine Steven Gerrard. Az önce korner arkaya gitmişti. Biraz öne doğru yapalım. Hadi Eto'o olmadı. Gelişine Steven Gerrard'ın şutu, kaleci Çeh'te. Çok uzaktan şut, eyvah. Bu sonda bomba şut var, var galiba o kartı. Bir daha şut çektirmemek lazım. Falsolu falan vurursa bomba şut devreye giriyor. Yani kalecilerin kurtarması çok zor bomba şutları. Son da o konuda çok iyi. Şimdi çaprazdan falan vurdan tehlike oluşturur. Vurmamız lazım kafayı. Rakip vurdu yine de. Ya orada savunmacımız indirtmeyecekti.
Galiba Ronaldo muydu göremedim ama çok rahat indirdi, böyle vurdu. Orada stoperimiz bozması lazımdı. Çok tehlikeli dakikalar. Rakip önü açık olduğunda sürekli şut çekiyor. Maç bitti bir sıfır. İlk yarıda şutlar olmuştu. İkinci de rakibin uzaktan vardı galiba. Biz de pek şut çekemedik ama ilk yarıdaki golümüzle maçı kazandık. beş şut bizim, dört şut rakibim var.
All attendees, this is a lost children announcement.
Çok fazla topla oynamışız. dört iki dört dizilişinde ben topa çok sahip olamıyordum ama rakip beşliyle oynuyordu.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Bizim alanda da çok basmadı. Ondan dolayı gerimizde orta sahada falan çok pas yaptık biz. Maçın derecesine baktığımızda maçın oyuncusu Cristiano Ronaldo ve Eto'o en yüksek dereceyi alan isimler. üç sinyal gücünde rakibimiz var. Şu maçı da oynayabilirsek internet sorunu çok yaşamadan gayet güzel olacak. Rakibimiz üç bin yetmiş kolektif güce sahip. Instagram adresi bırakmıştı galiba ama okuyamadım. Ronaldo normal. Bergkamp mı bakalım bu? Evet, bayağı iyi gelmiş. Bergkamp'la oynayalım. Epeydir Bergkamp'la da oynamıyorduk. Orta sahamız Gerard Vieira normal. Geçen maç Steven Gerrard çok etkiliydi. O yüzden çıkarmayalım. Rakip de iki ofansif orta sahalı dört iki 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 dizilişini kullanmakta. Yedeklerde bu isimleri var. Busquets ve Fabinho'yu kullanıyor. İkisi de ön libero olması lazım. <laughs> Yani stoperlere yakın oynayacak. İki tane ön libero. Ortayı kapattı. Ofansif orta sahalar da var. Merkezden hücum eder. Merkezi de iyi kapatıyor. Ama ben kenarlardan gideceğim. Belki o boşluk buluruz kenarlardan. Şu Koulibaly birazcık üstümüze gelse onun boşalttığı alandan belki boşluk falan bulabiliriz. Sağ beki de savunması çok güçlü olan Kunde. Koulibaly'nin hemen yan tarafında. Maça rakibimiz başlayacak. Formalar çok güzel. Gayet ayırt edici renkler. Santra taktiği yemeyelim. Eyvah, işte bu olmayacaktı. O direkt. Orada stoperimiz arkaya kaçırdı ama hala atlatamadık. Steven Gerrard uzaklaştır. Muhammed Salah. Falsomuzu yolladık. Kaleci Ter Stegen. Bir tık daha kaldırabilirdik topu. Ronaldo'yu alman lazım. Şu Ronaldinho'nun koşusuna doğru atsak. Adam atamadı. Önündeki adamı vurdurdu topu. Bergomi çok iyi topu kazandı. Muhammed Salah. Şu uzaklardan bir falso vuruş. Ter Stegen iyi kurtardı. Gayet güzel paslar. Bir daha Eto'o yapsak. Delit izin vermedi.
Steven Gerrard. Bergkamp topu kaldırdı. Yapıştır Ronaldinho. Bergkamp'ın asisti, Ronaldinho'nun enfes vuruşu. Güzel bir verkaç oldu orada. Güzel paslaşma. Bergkamp'ın topu havadan vermesi. Ronaldinho'nun çok güzel ayağıyla vurması. Hayal ettiğimiz vuruşu gerçekleştirdi. Kaçırmadı. Zor bir vuruş ama. Hani havadan gelen topa vuruşu yapmak. Dağlara taşlara da vurabilirdi. Gayet iyi bir vuruş çıkardı. Ortayı kapatalım. Neymar.
There will be one minute added time.
Güzel pas. Offside yok. Marquinhos. Ve ilk yarı bitti. Attığımız tek golle ilk yarıyı önde kapattık. Ronaldinho. Bekimizi görsek Alphonso Davies hücuma geldi. Ama Şukun da öyle bir geliyor ki nasıl orta yapacak? Bir kafa vuruşu kötü değil ortası. Böyle süper de değil ama yine de fena orta yapmadı. Muhammed Salah. Hadi be Bergkamp, indir bunu topu. Nasıl vuracak? Alphonso Davies'in şutu kötü. Böyle uzaktan vurmayalım kendisiyle her yerden. İyi bir vuruş çıkaramıyor. Ay maç bitti. Tek farklı galibiyet aldık bu maçta da. Özellikle de Muhammed Salah'la şutlarımız falan fazla oldu. dört iki dört dizilişiyle de çok oynayan birisi değilim ben. Ancak yüz klasmandan arkadaşlarla eşleşsek çok daha fazla kalemizde pozisyona girerlerdi. O da bir gerçek. yedi şutumuz varmış. Birçoğunu Muhammed Salah'la denemiştik. Oyuncu dereceleri dediğimizde Ronaldinho çok güzel bir gol attı. Bergkamp da asist yaptı. İki maça baktığımız zaman Alphonso Davies hücuma bayağı bir katılıyor. Hızlı bir isim. Bir anda geliyor rakip saha içerisine. Fakat çok fazla orta falan denememiz olmadı. Benim bu internet sıkıntısından dolayı da arkadaşlar oyunu da istediğimiz gibi net oynayamasak da Alphonso Davies öyle savunmada pek ahım şahım bir hata yapmadı. Hücuma geliyor, geri dönüyor. Hız değeri yüksek. Geriye dönüşleri de bayağı hızlı olmakta. Sağ bekimizde de Bergomi vardı. O da çok çıkmıyor. Geride üç stoper gibi oynuyoruz. İyi dengelediler birbirlerine. Ronaldinho'nun genelde maçlarda etkili olduğu iki maç izledik. Diziliş de arkadaşlar uzun süredir gelmiyor dört iki dört dizilişi. bir buçuk iki sene önce geldiğinde aldık. Bir oyun planı listesine ben kaydettim. Hani ben de silsem değiştirsem ben de kaybederim. O yüzden değiştirmiyorum. Hatta birden fazla oyun planı listesinde de dursa daha da iyi olabilir. Biri silinse diğeri durur. Bu dizilişe ben her hafta bakıyorum ama ne yazık ki gelmiyor. Olur da erken bir zamanda gelirse bu dizilişi bekleyen çok arkadaşımız var. Gördüğüm an haber vermeye çalışacağım arkadaşlar ama ne yazık ki uzun süredir gelmeyen dizilişlerden bir tanesi. Sizler de çıkardığınız oyuncularla alakalı oynattıysanız görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.